Aşkım sen yılbaşı gelince bence zam iste.
İsteyeyim değil mi?
Hı hı. İsteyeceksin tabii. Hakkın değil mi? Sabahtan akşama kadar oradan oraya, oradan oraya koşturtmuyorlar mı seni? Deli gibi çalışmıyor musun?
Evet. Canımı çıkarıyor hocam.
Sen şimdi zamını iste.
Hı.
Sonra kendimize şöyle güzel bir ev alalım.
Yuh! Nasıl bir beklenti kızım bu? Maaşımı 10 katına mı çıkaracaklar, 100 katına mı çıkaracaklar? Nasıl bir beklenti bu?
Ay Efe ya, hayal kurmak da mı yasak yani? Ha? Hayal de mi kuramayacağız yani? Allah Allah. Şimdi böyle sen zamanı istesen, bebiş de gelmeden önce şöyle güzel bir evimiz olsa. Ha? Güzel olmaz mı aşkım?
Yani olur tabii. Dur bakalım aşkım ya. Allah büyük.
Allah çok büyük Allah.
Ah, kesin ev sahibi bu.
Ay adam da tik oldu vallahi. Aşkım evin kirasını ödedik ya.
Ödedik değil mi?
Ödedik.
E kim bu?
Ece! Ya ben geldim, açın şu kapıyı.
Ayşegül.
Dur aşkım dur. Ne işi var bu kızın burada ya?
Allah, kesin bir şey oldu yine. Hissediyorum bir şey oldu. Ayşegül.
Hı.
Neyin var, iyi misin?
İyiyim, bir şeyim yok.
E girsene içeri.
Hayır, girmeyeceğim.
Hayrola?
Efe, Ece, ne kadar paranız var? Hepsini bana verin. Hepsini.
Para.
Ya ne demek paramız yok ya? Ne yaptınız siz o kadar parayı? Yani benim evin parasından hiç şu kadarcık, şu kadarcık bile kalmadı mı ya? Efe sen işe girmedin mi?
Ayşegül'cüm ben. Hep borç ödedik, hep borç. Çok vardı. Şimdi de anca bir ev kirası ödüyoruz değil mi aşkım?
Hı hı. Ya Ayşegül senin neyin var? Ne oldu ki yani? Ne yapacaksın bu kadar parayı? Borcumu ödeyeceğim. Borcunu mu ödeyeceksin? Kime?
Kime olacak Can'a? Şimdi bir yerden para gelecekti, onu da ona katıp bütün borcumu kapatacaktım işte. Üf!
Ayşegül sizin Can'la evlilik sözleşmeniz yok mu?
Ay sorun da o zaten. Sorun da o, sorun.